Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosuyla tekrar karşınızdayım. Abi bir dakika şimdi ben videoya girmeden önce abi sen bir abone ol bakayım önce bir. Bir abone ol oradan, bir videoyu beğen. Tamam, bekliyorum. İzliyorsun beğenmiyorsun amına koyayım. 1000 kişiye abonesin. O 1000 kişiden biri de ben olayım. Ölmezsin yani. Hemen abone ol bakayım göreyim. Tamam oldu mu? Tamam. Şimdi videoya geçelim. Abi ne yapacağız? Yani Clash Royale'de fazla bir içerik seçeneğimiz yok. O yüzden abi ne yapacağız? Yapacağımız şey belli. Şampiyon 3 çekilişli mücadelesini oynayacağız. Yani bakalım nasıl mı atmış. Üçlü çekilişi diyor zaten büyük ihtimal. Yani sadece şampiyon eklenmiş hali üçlü çekilişin. Rakiplerini yok edecek bir deste çek. Hemen çekelim kardeşim. Sen iste yeter. Tabii sen bize orospu çocukluğu yapmazsan sıkıntı yok. Zehir alalım abi, ben zehirciyim. Şimdi burada ne alınabilir? Abi elektro alınabilir aslında. Elektroya büyücü çok güzel gider de fişekçi alacağım. Evet, balon havan atak kartı olarak ne seçmemizi istiyor? Çok zor bir soru. Abi balon alalım ya. Evet balon abi, Golden Stone'da bu çok sıkıntı oldu. O zaman biz de okçu kraliçe alalım. Paket burada güzel gider. Tabii ki de felaket kulesi tank eritmek için. Desteği hızlandırmak için değil de oduncu alıyor. Oduncu iyidir. Oduncu balon yaptık. Güzel abi. Şimdi Edris attı rakibimiz. İran Royal, evet. İranlı lavuk geldi. Şimdi bu lavuğu yenebilecek miyiz? Aslında bir yalandan elinde ne var bina diye onu görmek için balon basabilirim. Şuradan da fişekçi basarım. Basayım hatta. Zehir de bahanemiz olur. Çok güzel abi bak. Fişekçiyi çok seviyorum. Çok güzel çalışıyor abi. Bir de bir tane kaleye vursa var ya. Ah be, vuramadı, neyse. Sıkıntı yok abi. Şu an attığımız zehir sayesinde hasar olarak öndeyiz. Çoğu da tomruk attı galiba yanlış görmediysem. Hemen hemen kilitlendi. Ya İbne İran'da ben seni yeneceğim oğlum. Sen kurtuluşun yok yani. Sen İranlı bir yavşaksın. Başlayacak umarım. Hadi kanka. Beklerim ki ben hadi. Yani beklerim. Hiç umurumda bile değil. Hiç hiç hiç. Sen İranlısın, ben de Türk'üm, hadi bakayım ha. Mecbursun yani kanka, anladın mı? Ben de arkadan okçu kraliçeye çıkayım. Ha, bu zaten Goblinstein almıştır da. Şimdi önüne Goblinstein açacak, bunu izleyin. Aa, sen şey mi oynuyorsun? Abi özelliği de bastım. Erken bastım bilerek. Evet ama işe yaramadı. İlla vuracak yani. Sıkıntı yok, fazla vurmadı. İyi oldu. Elinde top da var. Bu kötü oldu. İlk sırayı almış. Ama şeyini göremedim hala bunun.
Şimdi arkadan balonla çıkacağım da. Aynen arkadan çıkayım ya. Zehir de yetişir. Top atacak. Şöyle zehir bırakacağım. Şey içinde fişekçi içinde şey bırakacağım. Yavrucular içinde fişekçi bırak. Abo. Yok abi, desteklemeye gerek var mı? Şöyle zehir atalım ya, yalandan. Bir şey olmaz. Çok güzel abi. Bak oduncu tamam. Oduncu atalım. Oduncu dönsün ki şey yapabilelim. Evet. Tamamdır. Şöyle hemen okçu kulesiye çıkalım. Tamam. Şimdi sen dur. Çok güzel abi. Şimdi sağ taraftan bir baloncu şey yapacağım. Hata. Bir tane daha. Fişekçi bir tane daha vursana be. Oo kanka kraliçe solu ben görmedim ki kraliçeyi. Felaket kulesini atalım. Abi dur. Şimdi. Hazır mıyız? Şimdi arkadan tekrar balonu basıyorum diyeceğim de bastırtmıyor gitme. Bilerek bastırtmıyor bu arada. Tamam tamam. Sıkıntı yok, benim için daha iyi olur. Tamam. Balonu bastım. Abi yok, kuleyi aldı ya, yok. İmkansız. Kazanmamız çok imkansız. Yok abi, ilk şeyimiz yenilgili oldu. Neyse abi. Yapacak bir şey yok. Yani. Ben X'le yazacağını hiç düşünmemiştim aslında. Ben harbiden orada X'le yazacağını tahmin etmemiştim. Neyse abi, moral bozmaya demek gerek yok. Hemen diğer maça geçelim. Yoksa şu orospu çocuğu oyuna çok büyük küfür edeceğim. O da olmayacak. Bizi bozacak. Anka'yı alalım. Abi burada Pekka alınır mı? Alınır. Niye alınır? Mega Şövalye de alsa, Dev İskelet de alsa, Prens de alsa Pekka analarını siker çünkü yani siker yani, çünküsü yok. Dondurma alacağım, biraz ipnelik olsun. Evet, Pekka'nın önüne abine gider. O kadar da değil. İksir golemi alacak kadar gavat değilim. Mezarlığı aldım. Abi burada aslında öfke güzel gider de öfkeyi almayacağım. Tomruk alalım. Hadi tomruğu alalım. Şimdi destemiz çok ağır. O yüzden fişekçi alıyorum. Hem güzel temizlik yapar. Evet. Benim kırılma anım buydu. Tamam, küçük prens alalım. Hexler 3K. Tamam kanka, sıkıntı yok. Şöyle aslında hızlıdan bir oduncuyla başlayalım aslında. Elindeki kartı çıkarmış olur. Evet. Silahşör almış. Silahşörü keser ama işte onu yaparsan olmaz sanki. Sen şimdi özellikle basacaksın değil mi?
Excuse me, don't you know who I am?
Çok güzel abi. Aslında bunların yok, mezarlığı tamam geç. Altın şövalyesi ok, evet tamam. Oradan prens seçmiş. Tercih etmiş. Sıkıntı yok. Tercihlerine saygı duyuyoruz.
Çok güzel abi. Prensi kestik. Tamamdır. Arkasına bir fişekçi. Kanka sıkıntı yok. Oradan atarım mezarlığı ben de. Ama yok. Şu an mezarlık değil abi. Şu an aslında atılır da. Abi ana kuleyi açmaz. Ana kule açacak. Namussuz. Aa, açamadı. Fişekçi öl. Çok güzel, tamam. Abi çok sıkıntı düşecek. Hepsi elimizdekinin hepsi büyüyor. Şimdi şöyle arkadan da küçük prensi bırakalım. Evet. Ankamız da var. Tamam, atak kartı buymuş. Çok güzel oldu. Kanka istediğini at. Şimdi ben senin önüne mezarlığı yapıştıracağım. Dur abi. Mezarlığı yapıştırdım. Bu atakta bence kulesini aldık ya. Boş boşuna şey de attı. Tamam kanka, iyi oyundu diyelim. Yani kanka alma ihtimalin yok. Savunurum. Çok zor bir şey değil benim için. Baksana ana kulenin... Eyvah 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 eyvah. Çekçi atalım. Şöyle Pekka'ya attım. Şimdi onun özelliğine basmadı. Basıyordu aslında, bastı da. Evet kanki, çok güzel. Destekleyelim. Prens atacak büyük ihtimal. Atmadı, sıkıntı yok.
What up? Future King over here.
Hadi. Lan nasıl amına koyayım? Nasıl böyle şey oldu? Kanka unut sen onu. Zınk. <laughs> Güzeldi abi. <coughs> Yani destemiz harbiden kurulu düzenliydi. Abi siz de isterseniz zaten videoda fazla uzun olmasın. Son bir maç daha atalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım abi. Hemen şampiyon 3 çekilişi diyelim. Başlayalım. Evet şimdi abi bu çok sıkıntı işte. Şimdi Pekka ve Prens için muhafızlar 10 numara. Ama Mega Şövalye için muhafızlar kötü. Atıcı iş yapmaz Pekka'ya. Prens'i de geri itiyor. Dev iskeletin bombası var. Bir şekil onun bombasını kulede patlatırsak belki kazanma ihtimalimiz var. Alalım abi. Abi Goblinstein sen yardımıma yetişirsin. Evet, öfke alacağım abi. Bizimkilerin hızlı vurması lazım. Aslında burada yıldırım gider ama zehir kalabalık olacağı için, kartlarını toplayacağı için zehri daha çok tercih ediyorum. Ama kartlarına bakmadık. Baksaydık cehennem ejderi falan olsaydı elektro büyücü alırdık ama görmediğim için fişekçi alacağım. İşimi garanti almak için. Abi atak kartı dörtlük olsun. Evet, burada ne alabilirim diye düşünüyorum. Aslında abi elektro büyücü gider de prens prens varsa abi cadı çok güzel iş yapar ya bu arada. Yani cadının en nadir çalışacağı pozisyonlardan bir tanesidir. Burada abi korumaları alalım. Tamam.
Destemiz yani. Karşımıza Türk geldi, ne haber müdür? Hemen bol şans diyelim. Kalbimizi de atalım. Tamamdır. Evet şimdi. Dur abi, buna bir tane daha kalp atayım. Şunu atalım. Evet, eyvah eyvah. Biz de diğer taraftan şey atalım. Şimdi bu özelliğini kullanacaksın değil mi sen? Yani kullanmak zorundasın kanki. Tam burada basman lazım. Allah Allah, basmayacak mısın gerçekten? Kanka o kuleye gidersen ama sıkıntı biliyorsun değil mi? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çok güzel hadi. Çok güzel, kulede patladı abi. Kanka büyük hata yaptın orada, balıkçı atmayacaktın yani. Yani ben illa onu bir şekilde çünkü kule vurması için bir şey yaparım ama bak tek hatamda mahvettim kuleni, anladın mı? Acaba binası ne? Yani binasını görmem lazım. O yüzden atayım ya, atayım abi, sıkıntı yok. Şu an evet, yavru ejderi de attı. Bina yok herhalde, bina almamış. Evet, kasırga almış. Kanka istediğin kadar aç, benim ana kulede bir işim yok. O yüzden rahatım. Yani şey... Tamam, bu güzel. Güzel savunduk. Güzel abi. Alabildiğimiz en az hasar alabildik. Sıkıntı yok. Tekrardan abi ben çıkacağım. Bu sefer önüne Goblinstein'le bırakacağım. Çünkü balıkçı büyük ihtimal tekrar aynı yerden atacak. Sürekli aynı şey yaparsa ana kulesi gider. Biraz daha geride bir iskelet. Önüne şey atacak, evet tamam. Tam Goblinstein attım. Tamam. O onu hiç öldüremeyecek. Evet. Gavat. Kötü oldu. Baya kötü oldu. Ama çok güzel abi. Abi muazzam bir atak şey yaptık ya. Tamamdır. Domuz biniciyi aldım. Şeye basacak ama olsun. Önemli değil. Evet, basmadı. Vurduk bir tane. Tamam. O kule bizde. Tek canı kaldı. Onu da çok rahat bir şekilde alırız. Aldık zaten. Abi hiç şey yapmadan, vakit kaybetmeden diğer taraftan çıkalım. Tamam, bir şeye bas. Kanka özellik basıp şu an diğerine geçmen lazım. Farkında mısın bilmiyorum ama. Yani bu senin için büyük bir artı oluyor. Evet. Çiftçi de bastım. Golmüş'ten de basıyorum. Tamam kanka sen geç yani, unut. 3 taca gidiyorum hatta sana. İyi oyun diyelim neyse. İyi oyun diyelim yine her şeye rağmen. İyi oyun diyelim. Yani. Güzeldi abi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abi tekrar videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Benim canımı sıkmayın, tamam. Ama hadi dikkat edin kendinize. Allah'a emanetsiniz.